Merhabalar, ben Çağlar Yeşil, yeni nesil gayrimenkul danışmanınız. Şu anda altı artı bir tam müstakil bin beş yüz metrekare bahçesi olan muhteşem bir villanın önündeyiz. Gelin birlikte gezelim. Köpek otelimiz mevcut. Bir hafta on günlük sürelerde köpek otelinde misafir edebiliyorlar yurt dışı seyahatlerinde. Her villanın bir adet kovan hakkı mevcut. Kovanı bırakıyorsunuz ve mahsulü olduğunda site yönetimi bunu size tedarik ediyor. Ve ayrıca bir adet kuzu hakkınız var.